Ee, Osman Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi dünyayı sarıp sarmalayan bir ek- e, ekonomik kriz var gene gündemde. E, her gün bir başka ülkede patlak veriyor. Çeşitli e, isimler de takılıyor buna. Tsunami deniyor, e, dalga deniyor ama e, bir Asya'dan baş gösteriyor, bir Avrupa ülkelerinden baş gösteriyor. En son Cuma günü yine e, iki büyük sanayi kuruluşunun açıkladığı e, raporlarla e, Avrupa'da tabiri caizse borsa yere çakıldı. Türkiye'de İ M K B biraz e, zarar gördü ama e, Türkiye'de de tabii döviz durumları giderek e, zorluyor ekonomiyi. Şimdi bütün bunlara geleceğiz ayrıntısıyla ama ilk başta e, ilk bölümümüzde, programımızın ilk bölümünde e, küresel krizin ne demek olduğunu bir açmak istiyorum ve onu sormak istiyorum. Bir kere bu krizler sürekli arz etmeye başladı ama bu krizin bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranıyla e, kıyaslanan bir hali olduğu söyleniyor. Sizce kapitalizmin sonu mu geldi? Bu küresel kriz ne anlama geliyor ve nasıl çıktı?
Birincisi, zaman zaman bin dokuz yüz yirmi dokuz e, kriziyle şimdi halihazırdaki krizin mukayese edilmesi e, gündeme geliyor. Ben tebessümle karşılıyorum. E, çünkü bin dokuz yüz yirmi dokuzda internet yoktu. bin dokuz yüz yirmi dokuzda dijital bankacılık yoktu. E, dolayısıyla e, bin dokuz yüz yirmi dokuzda para bu kadar hızlı hareket etmiyordu. bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik e, krizini kendi şartları içerisinde değerlendirmek gerekir. E, ve e, o günkü şartlarla bugünkü şartların birbirini tutmadığı ortamda bu mukayeseyi yapanları da tebessümle karşılıyorum. E, hakikaten e, herhalde zaman tünelinin içerisinden geçip geldikleri için, akılları da biraz evvel olduğu için hemen dön geriye benzet birine. <laughs> Böyle, böyle kriz izahı falan olmaz. İkincisi, mevcut krizin nedeni e, aslında e, çok basit. Şu soruyu soracaksınız. Paranın değerini belirleyen esas unsur nedir? Paranın değerini belirleyen esas unsur üretim gücüdür. Bir ülkenin parasının değerini belirleyen esas unsur üretim gücüdür. Ekonominin iki yanı vardır. Bir, üretim yanı, bir de parasal yanı. Para, insanoğlunun üretilen değerleri paylaştırabilmek için ve üretime katılanların arasında e, ki e, pay etmeyi ölçebilmek için Tedavülü e, gerçekleştirebilmek için, tasarrufu gerçekleştirebilmek için e, çok fonksiyonlu bir birim olarak icat edilmiş. Ama bunun belirleyicisi üretim gücü. Çok basit şekilde örneklersek, bir ülkede yüz tane yumurta üretiliyor. Hep bu örneği veriyorum. Çünkü yumurtada gerçekten çok üretim çağrıştırdığı için. yüz tane yumurta üretiliyor. Buna karşılık yüz tane lira basmışsınız. Bir yumurtanın fiyatı kaç lira?
bir lira.
bir lira. Peki yumurta üretimini artırmak için ne yapmanız lazım? Tavuklara iyi bakmanız lazım. Horozların yani e, yatırımcıların moralini yerinde tutmanız lazım. Yumurta üretimi yüzden iki yüze çıkarsa bir yumurtanın fiyatı kaç liraya düşer?
elli.
elli kuruşa düşer. Yok, tavuklara bakmazsanız, horozların yani yatırımcıların moralini yerinde tutmazsanız yumurta üretimi yüzden elliye düşer. Veya hiç yumurtlamaz. E o zaman ne olur? Bir yumurtanın fiyatı elli, e, e, şayet üretim elliye düşmüşse bir yumurtanın fiyatı da elli kuruşa düşer. Pardon, iki liraya, iki liraya çıkar.
iki liraya çıkar.
Demek ki ne belirliyor? Üretim belirliyor. Şimdi para izafi. Para gıt gıt gıdak demiyor, yumurtlamıyor. O izafi. Elinde kalem. yüz liraya ne yüz bin lira basarsın, beş yüz bin lira basarsın, bir milyon lira basarsın. Bu izafi. Hadi ye bakalım o kağıtları. Yiyemezsin. İşte bütün şey, e, olay dünyada merkez bankacılığının sonunun yaklaşması. Dünyada artık merkez bankaları e, önümüzdeki çok kısa bir zaman içerisinde iş bulamayacaklar ve kapanacaktır. Kapanacaktır, evet. Çünkü bu dijital bankacılık dolayısıyla e, herkes kendi parasını kendi yaratmak durumunda. Kredi kartıyla alış satış. O bir para yaratmadır. Para benzeri bir olaydır. Vadeli çekler bir e, para yaratmadır. Senetler bir para yaratmadır. Ne kadar süreyle bu para yaratma olur? Bugün malı aldınız, üç ay sonraya e, senet verdiniz. Demek ki üç aylık bir para yarattınız. İşte e, bu parasal büyüklükler özellikle menkul kıymetlerde dünyada öylesine şişti ki üretimde olması gereken işletme sermayesi e, üretimden çekildi ve üç kağıt ekonomisine geçti. Çünkü ekonominin parasal yanı insan eliyle. Hemen bastırıyorsun matbaada, geçip gidiyor veya çakıyorsun çeki, bastırıyorsun hisse senedini, ortada hisse senedi falan da yok aslında artık. Onlar da elden ele dolaşmıyor, tahviller, mahviller tamamen sanal ortamda. Ne oluyor o zaman? Parasal, parasal büyüklükler arttıkça artıyor, arttıkça artıyor. İşte var, varlığa dayalı menkul kıymet, yok menkul kıymetin türevi, yok o, yok bu.
Sanal bir iktisat mı doğuyor?
Sanal tabii. Ee, ve öyle bir noktaya geliyor ki üretim o kadar büyümüyor. Ne büyüyor? Parasal, yani kağıt büyüyor. Ama e, şunu da sormak zorundasınız eski e, zaman itibariyle. Bugün de aynı şeyi belki nakit esasında söyleyebilirsiniz. E, Kağıt neden yapılır? Paçavradan. Demek ki paçavradan kağıt yapılır. Kağıttan para yapılır. Paradan banka kurulur. Bankadan borç alınır. Borçtan faiz çıkar. Faizden üç kağıt ekonomisi çıkar. Üç kağıt ekonomisinden de tekrar fakirlik çıkar. İşte dünyanın e, sıkıntısı burada. Üç kağıt ekonomisiyle e, kalkınmış bir dünya e, mümkün değil. Kalkınmış bir hiçbir ülkede yoktur. Demek ki üç kağıda dayalı. Halbuki şurada tavuklara dayalı olsa, yumurtaya dayalı olsa, makine sesine dayalı olsa o zaman ne olacak? Paranın değerini muhafaza edeceksiniz. Para Merkez Bankası'nın bastığı para değil. Merkez Bankası'nda da çok çeşitli parasal büyüklükler var. İşte M bir, M iki, arz falan. Onların detayına girmiyorum. Ama sonuçta siz kendiniz bizzat ekonomi olarak para basıyorsunuz. İşte menkul kıymetler, borsadaki menkul kıymet hacmi birisi alıyor, birisi satıyor. Para yaratıyor. İşte bunlar e, üretimle para arasındaki dengeyi bozdu. Parasal büyüklükler arasındaki dengeyi bozdu. Ve dünya e, bir şeye girdi. Krize girdi. Bunu çok basit de bir şey yapayım. E, beş kişiyiz mesela. E, siz benim arkadaşımsınız. Benden yüz lira borç istediniz. Şimdi siz bana yüz lira borçlusunuz. Ben de sizden yüz lira alacağım. Siz de arkadaşınıza yüz lira verdiniz. O da öbürüne yüz lira verdi. O da ona yüz lira verdi. O da ona yüz lira verdi. Şey ne oldu şimdi? Hacim beş yüze çıktı. Birimizden birimiz yüz lirayı ödemediği zaman ne oluyor?
Beş kişi birden.
Beş kişi birden gidiyor. Çünkü siz de e, ben de sizdeki alacağımı karşılık gösterip ben de öbür taraftan borç almışım. Siz de aynı şekilde böyle bir sirkülasyon. Veya borç almamışım da işte kağıt üretmişim. Varlığa dayalı menkul kıymet dediğimiz e, bir e, kağıt üretmişim. Onu da piyasaya sürmüşüm. E, bütün bunlar dünyadaki parasal büyüklüklerle dünyadaki üretimi dengeleyemedi. Ve bu e, dengesizlik sonucu da bir kriz e, ortaya çıktı. Bu kriz e, kapitalizmin sonu mu? Hayır. Hayır. Yani ama şu, şu da bir gerçek. E, dünyayı karpuza benzetebiliriz. Karpuzun dışı yeşil, içi kırmızı. Dışında ne var? Yeşil dolarlar var. İçinde ne var? Kırmızı üretim var. Ama dolarla sar, sarıp sarmalamışsınız. İçinde üretim var. Alın teri var, göz nuru var, makine sesi var. Var oğlu var, teknoloji var, tasarruf var. Bütün ekonomik değerler onun içerisinde. E peki iktisadi sistem ne? İktisadi sistem bir sosyal organizasyon. Ne işe yarar? İnsanları mutlu etmek için kurulur. İnsanlar nasıl mutlu olur? Helalinden iş bulursa, O zaman mutlu olur. Demek ki adam gibi üretecek, adam gibi paylaşacak. E çalışanlar işsiz kaldığı için sistemde tabii, tabii.
Kapitalizmin içinde adam gibi paylaşmak mümkün müdür? Nasıldır?
E, bunu e, kapitalizmi e, dengeleyici değerler var. Devreye devlet giriyor. Sosyal e, transferler başlıyor. Sizden vergi alıyor, kazanıyorsunuz diye. Ondan sonra e, geniş halk kitlelerine çok biçim, değişik şekillerde onu intikal ettiriyor. Yatırım olarak, eğitim olarak e, çok çeşitli şekillerde intikal ediyor. Yani böyle dengeleyici, sosyal devleti dengeleyici müesseseler var. Bu müesseseler içerisinde düzeltiyorsunuz. Müdahale ediyor mesela, diyor ki arkadaş ey işçi işveren diyor, aranızda diyor pazarlık edip anlaşacaksınız diyor.
Ama o zaman
Toplu pazarlık. Diyor ki örgütlenin diyor işçilere. Oturun toplu sözleşme masasına. E ne yapın? Toplu sözleşme masasında hakkınızı arayın.
peki serbest piyasa koşullarına müdahale olmuş olmuyor mu?
Hayır. Devlet düzenleyici burada. Yol gösterici ve düzenleyici.
Sadece düzenliyor.
Serbest pazar ekonomisine en büyük müdahale arz ve talep kanununa yapılan müdahale. Yani devlet e, piyasaya müdahale etmemelidir. Sözleşmeye bağlılık ilkesi e, kapitalizmin e, birinci kuralıdır. Devlet sözleşmeye, sözleşme serbestliğine müdahale ettiği zaman sıkıntı doğar. Şimdi ben size anlaşma yapmışım, alacağım, satacağım. Şu şekilde de mesela bu kredi kartlarıyla ilgili devlet müdahale etti geçtiğimiz yıllarda üç kere, dört kere. Efendim temerrüt faizi yüksekmiş, bankalar kredi kartı sahiplerini e, zorluyormuş. E şimdi e, böyle bir yükseklik dolayısıyla kredi kartı e, borçluları borcunu ödüyor. Ama sen devlet olarak devreye girip arkadaş sen bundan bu kadar alamazsın dediğin zaman o zaman da işte kredi kartları alıp başını gidiyor. Çünkü devlet diyor ki affettim diyor. Kimin cebinden kimi affediyorsun?